Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Küçük Prenses'i tanıtacağım. İsterseniz başlayalım. Birinci sayfada ikinci sayfada, üçüncü sayfada itibaren başlıyor. Toplam 75 sayfalık bir kitap. 76 diyelim hatta. 76 sayfalık bir kitap. Ben çok beğendim. Size tavsiye ediyorum. İsterseniz biraz bahsedeyim. French yazmış galiba. Yani biraz Fransız ya da Amerika, yani İngilizce pek iyi olmadığı için okuyamadım. Neyse. Kısaltılmış metin arkadaşlar. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan geliyor. Ben zaten o yayınları acayip çok seviyorum. İsterseniz biraz bahsedeyim. Şimdi Küçük Prenses'in bir annesi var. Onun annesi Londra'ya gidiyor. Londra'da işte geçiniyor, ayrılıyorlar. Sonra babası da bir kuyumcu. İşte babasıyla kalıyor şu Küçük Prenses. Babası da ölüyor kuyumculukta. Yazık, yalnız kalıyor. Zaten ben de biraz duygulandım yani. Anneannem de okumuştu bu kitabı. O da çok beğenmişti, tavsiye etmişti bana. Ben de okudum. Ondan da daha çok beğendim yani. İşte çocuk klasikleri yazıyor şurada. Gösterebilirim. Bu serinin yani iş çocuk klasiklerinin daha devamı gelecek. Üzülmeyin. Ben çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sevgiler gönderiyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açarak videolarımızdan ilk sizin haberiniz olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Sevgiler gönderiyorum. Bay bay.